Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle sizin istediğiniz serinin devamı geliyor. Da geçen bölüm sadece altımızı kazabiliyorduk. Ama niye kırdın onu şimdi? Vurma oğlum, acıkacağım acıkacağım.
Ya bana ne?
Daha önce altımızı kazabiliyorduk. Şimdi sadece yukarı kazabiliyoruz. Ve bu sefer yukarı kazacağımız için kendimize anlayış gösterdik. Aç bakayım sandığı.
Uhu.
Evet, böyle merdivenlerimiz var. O zaman Yusuf Emir, 3 deyince başlıyor muyuz? Başlamıyoruz. Sen söyleme.
3.
Başlama ya. Neden başlıyorsun? Like attınız mı canlar?
Niye 3 dedim?
Like attılar mı?
Aa, başlamadım.
Atmadılar.
Geri geri koyuyorum, bekle.
Koy bakayım onu geri. Koy bakayım. Canlar like attınız mı? Attığınızı düşünüyoruz. O zaman devam edelim. Hadi geç. Başla. Hemen şu yukarı doğru canlar hızlı hızlı kıralım. Hadi. Tamam. Şu merdivenden hemen bir yol yap şöyle. Kendime 2 blok alan bırakıyorum. Canlar konsepti bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Zaten yaparken bir yandan da anlatayım ben size. Amacımız elimizdeki malzemelerle en yukarı kadar kazmak. Geçen bölüm en aşağıya kazıyorduk. Hop. Bu arada Hüseyin Emir.
Oğlum sen onu nasıl yapıyorsun ya öyle?
<laughs> 2 blok. Aa, Hüseyin mantıklı gitti lan. Hüseyin Emir sen nesin oğlum?
Ne oldu?
Canlar yanımızdaki blokları kırabiliyoruz. Videonun sonunda da Hüseyin ile vs atıyoruz. Ama ben aşağıda altın bıraktım, dur. Altını bırakmam.
Ya bende hiçbir şey yok, şaka mı?
Altını bırakmam. Hayır ya, hayır ya. Yusuf Emir'in gibi yapacağım derken beceremedim, dur. Heh, şöyle. Tamam.
Ya bu ne oğlum, kum falan ne arıyor burada, bu ne ya?
Ağlama. Kum ne arıyor harbiden orada oğlum? Aha. Tepemde demir var.
Ya niye bir şey yok bende?
Ortada demir varmış, alabilirsin.
Nerede?
Geç kaldım, ben aldım. Öyle etrafına bakmadan gidersen ağlarsın. Etrafına bakacaksın kardeşim. Ah! Kafam.
Ya gravel yiyeceğim şimdi, yemin ediyorum ya.
Ya işte böyle zorluklar da var canlar bir yandan. Oğlum hayır, ölüyorum. Ah! Ölüyorum.
<laughs> Öldüğün anda diskalifiye olursun ya.
Oh be. Var mı lan öyle bir dünya? Sen kimsin oğlum?
Yok mu?
Mineshaft.
Ya yiyeceğim şeyde şimdi ha.
Ama dokunamıyorum çünkü çok uzaktalar onlar.
Ha, iyi bari.
Üzüldüm. Yusuf Emir taktik gösterdi bize.
Gram üzülmedim.
<laughs>
Ya taktik gösterdim ya, bende yok ki hiçbir şey.
Ben de vallahi şu an dur yukarı çıkınca bir analiz yapacağım.
Demir.
Bakır. Paratoner yapacağım. Bu arada birbirine bağlıysa madenler kaç blok oldu önemli değil, haberin olsun.
E zaten.
Heh, ben böyle demir kaçırdıysam ağlarım yalnız, biliyor musun? Böyle
Kaç tane demiriniz var efendim?
2 demir, 2 de altın.
Peki şey önemli mi burada?
Ne?
Uy, ne diyorsun?
Ne önemli mi oğlum? Önemli mi dedin? Devamı gelmedi cümlenin.
Bekle bekle bekle, bir dur, sus. Senin bölgeni de çaldım ben çünkü bağlanıyordu, kusura bakma.
Nasıl benim bölgeme geldi o?
Bayağı büyüktü çünkü.
Demir mi çıktı?
Yo, bakır. Uf, biraz daha bakır oğlum, ben çok şanslıyım. Bir şey söyleyeceğim, bu bir şey ne var oğlum?
Ben de bir şey var zannettim.
Bakırım daha fazla, benim madenim daha fazla olacak.
Hadi be, cümlenin devamını getir.
Ha mesela şey önemli mi? Ya mesela bende 2 demir var, sende 2 bakır var. Beraber bitmiyor yani, benim kazanmış olmam lazım.
Savaş yapacağız ya en son.
Aa.
Unuttun mu lan konsepti?
Unuttum.
Hayda. Benim kardeşim bile unuttuysa konsepti biz yandık. Biz yandık.
Olabilir, olabilir kardeşim, ne var?
En tepeye ulaştım.
Hızlı giden atın bilir misin sen onu?
Oo, bakayım. Bir şey diyeceğim. Aşağıda kırıp da baga giren bloklar tepeye fırlamış. Taş seni kırdıklarında geliyor yukarı.
Nasıl?
Andezit geldi az önce bir tane. Bakalım. Tamam. Yusuf Emir sayesinde bir adet çakılımız oldu. Kullanacağım bunu. Güzel. O zaman bir şey çıktı mı Yusuf Emir hadi. Toprakta çıkmıyor zaten.
O zaman çıkmadı. Ben yukarı mı çıkayım? Toprakta mıyım ben?
O zaman yeni bölgeye geçiyoruz. Şimdi canlar yeni bölgemize geçtik. No, ne kırdın sen? Katman kayasını mı kırdın sen?
Redstone.
Aa, orada redstone mu varmış?
Evet.
Aha! Hayır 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 hayır. Tamam.
Ya şaka mı bu?
Hızlı gideydin. <laughs>
Rezillik bu arada, utandım şu an ya.
Canlar yeni bölgeye geçtik. Şimdi burada ilerliyoruz. Böyle 3-4 tur atıyoruz. En son savaşıyoruz. Bence eğlenceli bir konsept bu ya.
Güzel ama yani senin yaptığın bir rezillik de haberin olsun.
Yo değildi.
Gayet rezillikti. Utandım yani.
Ben bu arada böyle kazarken acaba maden kaçıracak mıyım diye korkuyorum biliyor musun? Bir bakacağım arkamda böyle demirler dolu. 4 tane demirim var.
Hadi inşallah.
Güzel. 4 tane demirim var.
Oho, adam bitirdi ya.
Güzel güzel, ben sevdim bu işi. Senin kaç demirin var?
2.
Nasıl? Benim bölgeye gitmişti dedin sen. Ama bakırdı.
Onlar var zaten.
İki tanecikle kaçırdık. Şimdi bir tane kalkan yaparım, bir tane çakmak yaparım, bir de kılıç yaparım, yeter bana. <laughs> Kardeşim gene mi kazanacağım? Geçen eli sen mi kazanmıştın ben mi? He?
Ben ne olarak?
Finalde VS'de kim kazanmıştı?
Ha, hatırlamıyorum. Oğlum su var burada.
Hayır su gelme. Aha gelmedi bana. <laughs> Ortada can var. <laughs> Yukarı kır hadi. Orada demir mi aldın sen az önce?
Hayır, hiçbir şey almadım.
Bakayım demir var mı orada? Şöyle yokmuş tamam. Yusuf Emir demir. <laughs> Neyse.
Ne?
Yok bir şey. Yok bir şey. <laughs> Hayır ya. <laughs> Ya salak gibi söyledim ya.
<laughs> Çakal seni.
Ametist.
Ya aynen, İnşallah kullanırsın kardeşim ametisti.
Oo, buradan şimdi tepeye bir de yol yapmam gerekiyor. Şöyle. Tamam. Hayır. Şöyle yaptık. Sen niye yol sapıtıyorsun birader? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Dur. Dur dur. <laughs> Öyle şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır. Hayır saçmalama. Hayır. Şöyle şöyle şöyle. Şunları kıralım. <laughs> Tepeye yola devam.
Bu ne oğlum ya?
Çok sinir bozucu değil mi? Aşağı kazarken zorluk yoktu.
Ya iskelet vuruyor ki.
İskelet nereden vuruyor?
Aşağıdan vuruyor.
Lan yürü git. Dur lan. Aa dur. Dur. Hadi. Ok geldi. Yay gelir diye.
İnşallah.
Yay gelir diye ümit ettim.
Aynen, aynen kardeşim, İnşallah kullanırsın. Kömür var. İnşallah işine yarar.
Ya yok ya. Ben çok şanssızım bu oyunda ya. E oğlum ben nasıl çıkacağım ha?
Neredeyiz şu an? Kaçıncı kattayız? Oğlum bu ne ya? Benim full mağara dolu burası. Aa, kömür.
Oğlum sen ne kadar aşağıdasın la?
İskeletle savaştım.
Yani eziyim diyorsun.
Yo, ok çıkar diye ümitlendim ya. Ben senin gibi beleşçi miyim?
Aynen ben de Messi. Hop baba yukarıda.
Yukarıda mısın? Yapma be. O zaman yakın olmam.
Hadi yardım edeyim.
O zaman yakın olmam lazım sana. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir gökyüzüne bir çıkalım. Tamam. Hadi yeni bölgeye geçelim. Şimdi canlar yeni bölgeye geçtik. Hazır mısın? Başla. Bu sefer canlar bir elmas bulalım diyorum be.
Ya şaka mıdır?
He, bir elmas bulalım. Elması da bulabilecek miyiz? O da meçhul ki. Kaçıncı kattayız? Eksi 45.
Oğlum bir direkt imkanı yok bu arada.
Her geçen saniye benim moralim daha da bozuluyor biliyor musun? Bulamayacağım diye. Ya şöyle bir elmas çıksa.
Elmas çıkar, bir tane çıksa ne yapacaksın?
Ya bir tane çıksa kürekle dalarım. Elmastan güzel maden mi var?
Yani ben gayet relax'im, sakinim.
Göreceğiz. Aa, altın.
İnşallah kullanırız.
Aha, bir altın daha. Burada bir altın daha var. Çok güzel.
Bu ne oğlum, sende kaç tane altın var ya? Bomboş benimki.
5. 5 kask yapabilirim iş olmazsa.
Lan nereye geldik bir anda?
Hüseyin mağaraya girdi. Ben mağaraya giremedim. Aa, benim burada şey ya, kırılmış bu ya. Hop tamam. Devam. Hızlı. Kaçıncı kattayım? Eksi 8. Hala elmas bulma ihtimalim var.
Ya ben demir istiyorum ya.
Evet, demir ama daha yukarılarda çıkıyor. Ya alırım.
Ha, demir. Ama bir tane geldi, ne anlamı var ki şimdi yani? Hayırdır ya? Oğlum burası benim bölgem, farkında mısın?
Of, al.
Hayır hani geri döndüm, alıyorum, adam benim bölgemdekini alıyor bir de. Utanması da yok.
Çıkmadı dedin. Çıkmadı dedin.
Ya sonra baktım aşağıya.
Görmedi sen. Ben de bir şey demiyorum ya, gizli gizli alıyor bu arada.
Allah, hayır bir de bak. Hani böyle yanda falan değil. Tam benim orada yani.
<laughs> Bakırları kırıyorum bu arada.
Yanda olsa yine bir şey demeyeceğim.
Of ya. Ama ben saymam ki.
Bu ne oğlum? Niye bu kafamda odun var?
Oha, nereye geldik? Ravine geldik.
Kırılmıyor ki dayı.
Dur ben kırayım, sana yardımcı olayım. Öyle. Gel.
Eyvallah.
Oğlum ya. Moralim bozuldu. Görmedi sandım ya. Sevinecektim böyle. Oh diyecektim. Gördü ya.
Yazık.
Sana yazık. Niye görmemiş taklidi yapıyor?
Canım öyle istedi.
Bakalım. Tamam. Kaç altınım var? 5 altın. 5 demir.
Niye bu kadar fazla demirim var?
<laughs> Çok varmış değil mi?
Ya harbiden ben şaşırdım da.
Senin kaç tane var?
Boş ver, görürsün.
Bütün demir zırhla geliyor değil mi şimdi? Aa,
Yok be, o kadar yok. Oğlum sen nasıl yukarı çıktın? Kafayı yiyeceğim ya.
tepeye ulaştık bu arada biz. Hadi be.
Ha sonunda.
Heh.
Geliyor mu? Yardım et.
Gel. Gel. Tamam. Bakayım. Dur. Yusuf Emir. Yararsa bu benimle. Hayır.
Yazık.
Ya neyse. Hadi VS'mize geçelim. Şimdi canlar. Bütün malzemelerimizi attık. Yani her şeyimiz artık gitti. Sırada ne var? Elimizdeki malzemeleri ısıtmış bir halde geldik. Ekipmanlarımızı ürettik. Yusuf Emir, hazırım ben.
Heh.
<laughs> Bu kadar mı?
Ne oldu? Aa benim çakmağım yok. Ben çakmak almayı unutmuşum. Demiri ne yaptım ben, bir tane demiri? Neyse sorgulamayacağım. O ne lan? O ne oğlum? O ne?
<laughs>
Adamda altın elma da var ya. Oğlum ben demirim ne yaptım? Benim bir tane demirim eksik.
Ben yedim onu.
Çaldım mı lan ben yaparken onları?
Hayır, nasıl çalacağım oğlum seni? Envanterini mi açacağım, çalacağım? Unutmuşsun. Yapacak bir şey yok. Beni o beni alakadar etmez.
Tamam. <laughs> Oğlum ben bunu nasıl yeneyim lan? Oğlum hayır ya.
Avansı versem sana.
Hadi 3, 2, 1 başla. Yusuf Emre altımı yakmaya çalışacak tabi beceremeyecek. He. Ya hayır. Aha. Hayır nasıl yedim onu? Hayır. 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 Şaka yapıyorsun değil mi?
Ne oldu?
Şaka yapıyorsun. Oğlum imkanı yok, ben kaybedemem buna. Bir de altın elma yedi. Aa ne kalkan bastın. Aa! Rövanş istiyorum.
<laughs> Tamam.
Oğlum ben o kadar Sekiro oynamış, Dark Souls oynamış adamım. Reflekslerimin iyi olması gerekiyor. Ben niye kalkan basamıyorum sana? Ya buraya. Kaç tane altın elma var?
Lan bir tane yedim.
Az önce yemedin mi?
Hayır, o altına uçtu.
Ben onu yedi zannettim. Fake atmış.
Hayır ya, kaç canım var?
Oo! 3. Bir round daha yapalım mı?
Tamam ben bir de son rövanş, hadi bakayım, bitti.
Tamam. Öldür beni Hüseyin. Tamam. Şimdi gel. Hadi. Ayda ama bu yakıyor canlar, olmaz. Hayır. Ya yanıyorum bir de salak gibi üste bastım. Hadi. Hadi. Aha.
Oğlum bir saniye, bir şey, benim mouse takıldı ama.
Oo!
Benim mouse takıldı baştan.
Oo, hep pahalı ya ama ya.
Saymam vallahi ama oğlum ya iki, nasıl kalkanım gitmiyor o zaman?
Tamam. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Gene aynı taktik. Gene aynı taktik. Yakıyor. Anca popomu yak. Oğlum ne yapacağım? Full Pyromancer gibi ateş mi satacaksın etrafa?
Evet.
Ya.
<laughs> Easy.
Canlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Ben çok eğlendim. <laughs> Geçen bölümden daha eğlenceli oldu. Çünkü kazma açilesiyle uğraşmadık. Yani güzel bir kazmayla yaptık. Eğer canlar bu videoya bol bol like atarsanız bunun farklı bir versiyonu tekrar gelir, haberiniz olmuş olsun. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kaçma, nereye kaçıyorsun? Bye bye.
Hayır.